Ya Oğuzhan Luna Park'a ikinci defa getirmesiyle bizi mahvetti arkadaşlar.
Anne ben gidiyorum.
Hala oynamak istiyor. Bakın bakın yaptığı hallere bak.
Ay.
<laughs>
Ay kayıyor. Ben bismillah.
Hadi gel.
Başka bir şey bulacağım.
Bulalım. Ne bulsak acaba? Ha, kendine bir tane. Çıkmak istiyor musun? Çıkabilirsin.
Anne.
<laughs>
Aa!
Evet.
Ben gidiyorum, beni kurtarma. <laughs>
Kurtaralım mı? Ya Oğuzhan beni de götür ya lütfen.
Ay sen nasıl gidersin, ben gidiyorum.
Beni de götürür müsün? Yemek yiyeceğiz. Bitti mi ablam?
Neyse arkadaşlar.
Hadi gel bakalım. Oğuzhan bugün oyun parkında eğlenmeye devam. Hadi bakalım ne yapalım Oğuzhan? Koşma yavrucuğum ya. Ama buradan çıkacak mıyız?
Ya.
Hadi çıkalım ya. Ben de çıkıyorum arkadaşlar. Boyum da yetmiyor benim buraya. Hadi gidiyoruz Oğuzhan'la.
Hadi bak. Evet.
Ya buradan ben nasıl çıkacağım Oğuzhan?
Sen o zaman müsaade gösterin.
<laughs> Beni kurtarmayacak mısın?
Tamam kurtarırım. Anne aşağı çık.
Kurtaracağım.
Çok yukarı.
Evet çok yükseğe çıktık biz. Arkadaşlar nefes nefese kaldık ama. Ya bu Oğuzhan.
Anne burada sana dönüyor.
Tamam.
Anne bir
Sola mı dönüyoruz? Aa. Ee, anne nasıl geçecek Oğuzhan?
Ben seni kurtarmadım.
<laughs> Burada kaldım.
<laughs> Bay bay, ben gidiyorum.
Burada kaldım.
Ben buradan gidiyorum.
Arkadaşlar ya. Oradan mı gideceksin? Emin misin? Sen gideceksin ben. Ama dur bekliyoruz o zaman. Ben buradan bir ineyim. Seni oradan. Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Oğuzhan bugün acıktı ve ara verdik. Yemek yiyeceğiz. Bugün hamburger istedi bizden. Seviyor muyuz Oğuzhan? Harika.
Pipet.
Al bak peçeten de orada.
Pipet, pipet.
Pipet yokmuş ama maalesef.
Ama hep ayrana yüklenilmez değil mi? Peçeten de yanında. Peçeteyle silmek istersen ellerini silebilirsin. Çok mu acıktık bugün?